Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilezik yapacağız. Arkadaşlar biraz bahsedeyim. Bayağıdır iki ay mı, bir ay mı, bir buçuk ay mı öyle falan çekmedim. Çok pardon, sizden özür diliyorum. Benim e, bir sürü herhalde abone atan kişilere çok özür diliyorum. Ama bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar o zamanlar yani mesela biraz unuttum falan. Ondan şimdi şeyleri göstereyim. Arkadaşlar malzemeler bir makas, bir tane kağıt arkadaşlar, bir kağıt, bir tane yapıştırıcı ve e, bir tane pastel boya. Tabii ki pastel boya. Arkadaşlar sulu boyayla niye yapmıyorum? Yatağımın üstünde olduğum için e, yatağımın üstünde kirlenir, yatağım kirlenir diye. Babamın bir de şarjı takmamız gerek. Onun için e, e, sulu boya kullanmıyorum. Pastel boya kullanacağız. Şimdi yapımını anlatıyorum. Bu kağıdı gördünüz. Ben şöyle oturayım. Kağıdı görüyorsunuz. Bu kağıdı şöyle göstereyim. Bu kağıdı şöyle incecik size gösterdiğim gibi kesin. Bilezik mi, kolye mi, öyle şeyler yapmak istiyorsanız. Kolye yapmak istiyorsanız upuzun bir kağıda ya da birleştirip kağıt, kestiğiniz ince ince kağıtları birleştirin. Ben şöyle bilezik yapacağım. Aslında hatta yaptım da bakın. Gördüğünüz gibi. Yap, gördüğünüz gibi yaptım bir tane. Şimdi şöyle bir kağıt kestik değil mi? Bunu biraz küçültmemiz gerek. Şöyle. Bileğinize göre küçültün arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle bileğime koyuyorum. Yalnız bu çok gıcık edici bir şey. Şöyle yat bir şeyin üstüne koyun ki daha rahat olsun. Arkadaşlar şimdi bunu ilk bir istediğimiz renge boyayalım. Benim şöyle bir tahta gibi bir şey var. Bu tahtadan yapılmış. Koyuyorsunuz üstüne, boyanabiliyor. Öyle bir şeyim var benim. Siz de boyayın böyle. Şimdi ben istediğim renk olarak hmm, mavi boyayacağım. Ben şöyle bir tane. Siz istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Yani pastel boyanızda istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Ben bir de tahtanız yoksa şunu kullanabilirsiniz. Mesela ne diyebilirim? Şu sulu boya. Şu sulu boyanın şu arkasında düz yer var. Orada boyayabilirsiniz. Orası iyi yani. Ben aslında en çok burada yapardım ama yeni bir tahta aldık, onu da yapıyorum aslında. Ama ben bunu da gene yapacağım size göstermek için.
Ben bir tane mavi yapacağım arkadaşlar, bilezik. Bunu arkadaşlarınıza da verebilirsiniz, yani yapabilirsiniz yapıştırıcıyla. Sonra zaten e, kesmek istiyorlarsa şöyle keserler, öyle olur. Yani bu sorun değil. Ya da yırtabilirler. Çünkü normal bildiğiniz kağıt. Yapıştırıcı çıkmayabilir. O yüzden ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Yapıştırıcı şuranıza gelmesin. Ona, ona dikkat edin. Evet arkadaşlar, bugün çok heyecanlıyım. Çünkü e, yeni çekiyorum video. Yeni çekmiyorum ama bayağı sonra çektim artık. Ne yapalım? Aradan günler geçti, unutmuşum arkadaşlar. Sizden hala özür diliyorum. Evet, şimdi zor yapıyorsun yalnız bunu. Bunun yapması biraz gıcık edici bir yeri de var. Evet. Arkadaşlar benim aslında e, evimde birileri daha var. Böyle ne der? Yani birileri daha var, misafirimiz var. Onlarla çok iyi oynadım ben. Bugün değil. Bugün kaldılar. Dün kaldılar. Bir önceki gün kaldılar. Bugün kalmayacaklar ama bugün gitmeleri gerek arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi bileğinize getiriyorsunuz. Şöyle. Şunu bunun üstüne koyalım ki daha rahat yapabilirim. Arkadaşlar şimdi bu yapıştırıcıyı ilk bir açalım. Arkadaşlar siz e, e, mesela başka bir şey de bunun markalarından istediğinizi kullanabilirsiniz. Bende bu var ama bu çok iyi bir yapıştırıcı. Ben bunu kullanıyorum yani. Göstereyim şöyle. Siz de almak istiyorsanız Stitch yazıyor. Arkadaşlar bunu ben kullanıyorum. Babam getirdi. Bir sürü daha var. Yani bir ona yakın daha var. Şaka şaka yok. Bir tane kaldı, bitirdim arkadaşlar. Yani şey kullana kullana arkadaşlarım da kullandı, bitirdi. Ben de bitirdim. Onun için kalmadı. Sadece bu kaldı. Bunu da iyi kullanmaya çalışıyorum. Bu da biterse yapıştırıcılarım bitiyor. Yine alacağız. Arkadaşlar lütfen abone olun. on beş abonem var bak. Lütfen ve lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen ve lütfen abone olun. Lütfen ve lütfen abone olun. Tamam mı arkadaşlarım? Tamam mı? Şarkı bile yaptık arkadaşlar. Nasıl abone olmuyorsunuz? Yalnız arkadaşlar çok zor yapması. Zor zor zor.
Arkadaşlar bugün iki video çekeceğim aynı anda. Yani. Evet. Şaka şaka iki video çekemem, babam izin vermiyor. Şaka şaka. Her şey şaka diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız bende bir farklılık var. Arkadaşlar bakın gözlüğümü değiştirdim. Numaram arttı. Şaka şaka. Gözlük değiştirdim sadece. Her şey şaka diyorum. Arkadaşlar ne kadar zor yapılıyormuş ha. Zor yapıyor bu. Zor yapıyoruz. Evet. Hı. Arkadaşlar yaptık bakın. Şöyle bir tane de mavi yaptık. Arkadaşlar videomu beğenin. Lütfen like ve abone atın. Arkadaşlar çok az abonem ve çok az like'ım var. Lütfen bir like ve bir tane abone atın. Sizi seviyorum arkadaşlarım. Biraz konuşalım mı? Biraz konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunları çekelim. Tarifi söyledim. Her şeyi yaptım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen söyledim. Abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum. Lütfen. Şimdi hoşça kalın.